Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Planladığımın dışında o kadar çok şey oldu ki bunları Türkiye'ye dönünce bir video çekeceğim. Orada anlatacağım. Şu an babamla beraber Türkiye'ye yolculuğa çıktık. Normalde otuz birinde yola çıkacaktık ama e, yatay geçiş işlerimden dolayı erken çıkmak zorunda kaldık. Şu anda Almanya'dayız. Ne kadar bir yüz elli kilometremiz var değil mi daha baba?
iki yüz.
iki yüz. iki yüz kilometremiz daha var Almanya'ya çıkmamıza. Buradan işte Çekya'dan, Slovakya'dan geçip Bulgaristan'a gideceğiz önce. Oradan sonra Türkiye'ye geçeceğiz. Daha çok yolumuz var. Şu an saat saat sekizi kırk geçiyor. Bugün yirmi Ağustos iki bin yirmi bir. İşten ayrıldım. İşten çıkışımı aldım. Veda ettim ve yola çıktık. Yolumuz yaklaşık bir yirmi dört saat sürecek. Size biraz yolu göstereyim. Yolumuz Almanya'nın her yeri yeşillik arkadaşlar. Taşı toprağı, yemin ederim. Keşke bizim memleketimizde böyle olsa. Olan ağaçları kesmesek. Arabamız iki bin yedi Turan. Baba, babacım memnun muyuz?
Memnunuz.
Memnunuz değil mi?
Ya.
Bakalım, gerçekten ilk defa böyle kendi arabamızla yolculuğa çıktık ve şu an için çok güzel gidiyor. Hava kararıyor ufak. Babam da işten izinli aldı. Şu an o da rahat, ben de rahatım. Üniversitenin açılmasına çok bir şey kalmadı. Bir on bir, on üç, bir üç hafta falan kaldı. Ev tutma telaşı, üniversite telaşı derken zaman geçecek. Güzel bir yaklaşık iki ay çalışmayı planlıyordum ama bir buçuk ay oldu. Erken dönmek zorunda kaldığım için. O yüzden hedeflediğim kadar kazanamasam da tatmin edici, en azından Türkiye şartlarında beni tatmin edici bir para kazandım. Arkadaşlar şu an Almanya'dan çıktık. Çek Cumhuriyeti'ne girdik. Şu an başkenti Prag'dayız. Yola çıktığımızdan beri üç yüz yetmiş sekiz kilometre gitmişiz. Daha Bulgaristan'a bin dört yüz kilometremiz var. Oradan köye daha yolumuz var. Oradan Türkiye'ye daha çok yolumuz var. Size biraz buraları göstereyim. Şu an
Prag'ın dışındayız.
şu an Prag'ın dışındayız. Saat on ikiye çeyrek var. Uyku durumumuz nasıl baba? Senin daha var mı?
Süperim ben, yok.
Sen süper misin? <laughs> Ben akşam çok uyuyamadım. O yüzden ufak bir sallıyor. Ama iyiyiz. Merak ettiğim için buraları. Daha uyanım.
Prag, Çek Cumhuriyeti'nin başkenti. Oldukça da büyük. Ben burayı Almanya'ya gelirken gündüz gözüyle gördüm. Gerçekten çok güzel bir şehir. Yani başkenti olduğu için de gayet büyük ve gayet modern. Buradan daha sonra Slovakya'ya geçeceğiz. Oradan sonra Macaristan'a. Buraları gece geçiyoruz. Sabah gündüz gözüyle Romanya'ya geçeceğiz. Böyle devam ediyor yolculuğumuz. Arkadaşlar şu an saat ikiyi on geçiyor. Biz şu an e, Çekya'nın son kasabası son kasabası olan Brno'dayız.
Çatalın sağından devam edin.
Buradan Slovakya'nın başkenti Bratislava'ya gideceğiz. Yolumuz daha var şu an, navigasyon dediğine göre daha on üç saatlik yolumuz var diyor ama biz tabii mola falan da vermemiz lazım. Mak- makine değil sonuçta. Daha yolumuz uzun. Devam ediyoruz. Buraları size olabildiğince göstermeye çalışayım. Buraları gece geçiyoruz. Sabah Romanya'da olacağız. Buralarda güzel yerler, sadece otoban. Yola, yola devam.
Dura dura içine düştüm, çıkamıyorum.
Bir kilometre sonra çatalın solundan devam edin.
İyi akşamlar Deutschland, mikrofonla Malkoçoğlu Def. Evet, yapım biraz agresif, yapıyorum orta sahadan pres. Bu ses madenden çıktı yeryüzüne kömürden ekmek. Gurbet elde dört kuşak artı kömürden eksik ama çok güzel Almanya, bak Nutella akıyor musluktan ve kaç
Arkadaşlar şu an Çek Cumhuriyeti'nde kahve molası verdik. Kadına sordum İngilizce biliyor musunuz diye. Bil-, biraz biliyorum dedi. Dedim Euro kullanabilir miyim? Kullanabilirsin dedi. For coffee için dedim. Bana dört tane kahve mi istiyorsun dedi. <laughs> Gerçekten çok iyi İngilizce biliyormuş. dört kahve şey iki kahveye beş euro verdik. İçtiğim en pahalı kahve. Olsun. Yoldayız nasıl olsa. Babama bir espresso aldım. Kendime de bir sade kahve aldım. Babam nasıl yolculuk?
Merhaba. Çok güzel gidiyor.
Güzel gidiyor değil mi uykumuz? Benim uykum vardı, mayışıyordum. Tam çıktık. Şimdi bir kahve içelim, bir kendimize gelelim. Yola devam.
Yalandan kalandan
Evet arkadaşlar, saat dört ve biz şu an Slovakya'yı bitirdik. Macaristan'a giriyoruz. Burada burası sınır değil mi baba?
Sınır.
Burası sınır, sınırda bekliyoruz. Aslında beslen, beklenecek bir şey yok. Yola devam edebiliriz. Sabah güneş doğarken herhalde şeyde oluruz, değil mi? Romanya'da.
Romanya'ya gireriz herhalde.
Valla o zamana kadar devam.
Ne var uykudan kalktım diye.
Arkadaşlar şu an saat yedi. Uyuduk. Ne kadar bir saat mi uyuduk?
Bir saat.
Biz nerede?
Şu anda Macaristan'ı başkentine geçtik. Ee, Romanya sınırına doğru gidiyoruz.
Şu an Romanya sınırına doğru gidiyoruz. Budapeşte'ye geçtik.
Bir yüz elli kilometremiz kaldı.
Valla uyu, uyumamız iyi oldu. <laughs> Ben çok bayılıyordum çünkü sonlara doğru. Az kaldı, gidiyoruz şu an. Şeyin gösterdiğine göre sek-, sekiz yüz elli beş kilometremiz kalmış. Devam, devam. Arkadaşlar şu an saat dokuz buçuk ve biz şu an Macaristan Romanya sınırındayız.
Bunlar Macar.
İnanılmaz bekliyoruz. Yan peronlar şakır şakır akıyor. Bizim önümüzdeki arabayı hala kontrol ediyorlar sanki, içine ne varsa artık. Size bir göstereyim şuraları. Böyle sonunda ilerliyor. Daha yaklaşık bir yedi yüz kilometre yolumuz kaldı. Devam ediyoruz. Akşam, akşam ancak köyde olacağız. Nasıl baba, iyi gidiyoruz değil mi şu an ya?
İyi.
İyi gidiyoruz bakalım.
Hatta senden önce evdeler. Düşlerimin ülkesi bura. Burası Almanya. Alışırım ona dura dura. İçine düştüm çıkamıyorum. Düşlerimin ülkesi bura. Burası Almanya. Sarılırım soğukta eurolara. İçine düştüm çıkamıyorum. Cadillac Ray-Ban, çekirdek ve ayran. Normal arkadaşım yok benim, hepsi birer hayvan. Elin oğlu zıplayarak inerken uzaydan. Benim hiç kimseye dokunmamışsın ufak bir faydam. Yalandan kalandan aldık yürüdük, soğukta çürüdük, sevildik hep uzaktan. Çok çalıştık alıştık ama olmadık onlardan. Olduk hakim, doktor, avukat, mühendis, polis, solist ya da sokakta çıkmışızdır raydan. Kardeşinim kankam, kardeşin Almanya'dan. Bu şarkı yetmez sana ne kadar kaybettiğimi saysam. Sokaklar adi pis çamur yamuk oldukça kaygan. Başlasam da baştan anlatılmaz haklısın hele kavgam.
Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Şu an Romanya'da bir tır parkındayız. Karnımızı doyurduk, bir şeyler yedik. Şimdi yolumuza devam edeceğiz. Daha bir beş yüz seksen beş kilometre yolumuz kalmış. Size buraları da göstereyim. Burada tır parkları, yiyecek içecek alanları, insanlar böyle geliyor. Çok fazla Türk plaka tır var. <laughs> Yani adamları da görüyoruz. Orada bile önümüzde bile bir tane var. Ulaş Transport. Yani çok fazla Türk tırcı var. Yolumuz devam ediyor. Az bir yolumuz kaldı artık. Çoğu gitti, azı kaldı diyelim. Bakalım Bulgaristan'da görüşürüz.
İyi akşamlar Deutschland, mikrofonla Malkoçoğlu Def. Evet yapım biraz agresif, yapıyorum orta sahadan pres. Bu ses madenden çıktı yeryüzüne kömürden ekmek. Gurbet elde dört kuşak artı kömürden eksik ama çok güzel Almanya bak Nutella akıyor musluktan. Ve kaç ülkede gördün sen yaz ortasında buz tutan. Uzaktasın yurdundan, yurdun Almanya kafana dar. Tam çözüyorum problemi dersin sabah dörtte saat çalar. Evet burada markalar Porsche, B M W, Mercedes ve atmosfer temiz, fabrikanın bacasından çek nefes. Şeker gibi polislerimiz acıtmaz kelepçeler. Senin için her yerdeler, hatta senden önce evdeler. Düşlerimin ülkesi bura, burası Almanya. Alışırım ona dura dura, İçine düştüm çıkamıyorum. Düşlerimin ülkesi bura, burası Almanya. Sarılırım soğukta eurolara, İçine düştüm çıkamıyorum. Cadillac Ray-Ban, çekirdek ve ayran. Normal arkadaşım yok benim, hepsi birer hayvan. Elin oğlu zıplayarak inerken uzaydan. Benim hiç kimseye dokunmamışın ufak bir faydam. Yalandan kalandan aldık yürüdük, soğukta çürüdük, sevildik hep uzaktan. Çok çalıştık alıştık ama olmadık onlardan. Olduk hakim, doktor, avukat, mühendis, polis, solist ya da sokakta çıkmışızdır raydan. Kardeşinim kankam, kardeşin Almanya'dan. Bu şarkı yetmez sana ne kadar kaybettiğimi saysan. Sokaklar adi pis çamur yamuk oldukça kaygan. Başlasam da baştan anlatılmaz altmış senelik yoldan. Düşlerimin ülkesi bura, burası Almanya. Alışırım ona dura dura, İçine düştüm çıkamıyorum. Düşlerimin ülkesi bura, burası Almanya. Sarılırım soğukta eurolara, İçine düştüm çıkamıyorum. Düşlerimin ülkesi bura, burası Almanya. Alışırım ona dura dura, İçine düştüm çıkamıyorum.
Az kaldı yer var.
İyi akşamlar Deutschland, mikrofonla Malkoçoğlu Def. Evet yapım biraz agresif, yapıyorum orta sahadan pres. Bu ses madenden çıktı yeryüzüne kömürden ekmek. Gurbet elde dört kuşak artı kömürden eksik ama çok güzel Almanya bak, Nutella akıyor musluktan. Ve kaç ülkede gördün sen yaz ortasında buz tutan. Uzaktasın yurdundan, yurdun Almanya kafana dar. Tam çözüyorum problemi dersin sabah dörtte saat çalar. Evet burada markalar Porsche, B M W, Mercedes ve atmosfer temiz, fabrikanın bacasından çek nefes. Şeker gibi polislerimiz acıtmaz kelepçeler. Senin için her yerdeler, hatta senden önce evdeler. Düşlerimin ülkesi bura, burası Almanya. Alışırım ona dura dura, İçine düştüm çıkamıyorum.
Arkadaşlar şu an Bulgaristan sınırına iki yüz doksan iki kilometre kaldı. Şu an Karpat Dağları'ndayız. Yani yola çıkalı bin beş yüz dokuz kilometre olmuş. Daha bir üç yüz kilometremiz daha var Bulgaristan sınırına. Oradan da daha köye var. Şu an devam ediyoruz. Baba nasıl gidiyor yolculuk?
Süper. Bende bir rahatsızlık yok.
Sende bir şey yok. Benim, ben mayıştım iyice ya. Bu araba benim beşik gibi salladı. Vallahi az kaldı. Çok bir şey kalmadı. Bir saat sekize doğru köyde oluruz muhtemelen. Oradan sonra da dinlenip daha Türkiye'ye yolculuğumuz var. Yolculuk <laughs> bitmiyor. İnşallah en yakın zamanda Türkiye'ye varırız baba.
Göreceğiz kısmetse.
Kısmetse varacağız bakalım. Sınırda görüşürüz. Uzun süren, e, Bükreş yolunun ardından Bulgar sınırına gireceğimiz sapağı bir türlü bulamadık ve burada birkaç kişiye sorduk. Tabela koymamışlar. Koskoca Romanya'nın başkentinde Bulgaristan sınırına giden yolun tabelası yok. Zor bela bulduk. Şimdi bir elli iki kilometre yolumuz kaldı. Onu da geçip artık Bulgaristan sınırına geçmek istiyoruz. Yani yorulduk. Saat şu an altı. Daha iki üç saatte Bulgaristan yolumuz var. <laughs> Günümüz yolda geçti.
İyi akşamlar Deutschland, mikrofonla Malkoçoğlu Def. Evet yapım biraz agresif, yapıyorum orta sahadan pres. Bu ses madenden çıktı yeryüzüne kömürden ekmek. Gurbet elde dört kuşak artı kömürden eksik ama çok güzel Almanya bak, Nutella akıyor musluktan. Ve kaç ülkede gördün sen yaz ortasında buz tutan. Uzaktasın yurdundan, yurdun Almanya kafana dar. Tam çözüyorum problemi dersin sabah dörtte saat çalar. Evet burada markalar Porsche, B M W, Mercedes ve atmosfer temiz, fabrikanın bacasından çek nefes. Şeker gibi polislerimiz acıtmaz kelepçeler. Senin için her yerdeler, hatta senden önce evdeler.
Düşlerimin ülkesi bura. Burası Almanya. Alışırım ona dura dura. İçine düştüm çıkamıyorum. Düşlerimin ülkesi bura. Burası Almanya. Sarılırım soğukta eurolara. İçine düştüm çıkamıyorum.
Hey ya Cadillac'ler hayvan, çekirdek ve ayran. Normal arkadaşım yok benim, hepsi birer hayvan. Elin oğlu zıplayarak inerken uzaydan. Benim hiç kimseye dokunmamışsın ufak bir faydam. Yalandan kalandan aldık yürüdük, soğukta çürüdük, sevildik hep uzaktan. Çok çalıştık alıştık ama olmadık onlardan. Olduk hakim, doktor, avukat, mühendis, polis, solist ya da sokakta çıkmışızdır raydan. Kardeşinim kankam, kardeşin Almanya'dan. Bu şarkı yetmez sana ne kadar kaybettiğimi saysam. Sokaklar adi pis çamur yamuk oldukça kaygan. Başlasam da baştan anlatılmaz altmış senelik kavgam.
Düşlerimin ülkesi bura. Burası Almanya. Alışırım ona dura dura. İçine düştüm çıkamıyorum. Düşlerimin ülkesi bura. Burası Almanya. Sarılırım soğukta eurolara. İçine düştüm çıkamıyorum. Düşlerimin ülkesi bura. Burası Almanya. Alışırım ona dura dura. İçine düştüm.
Arkadaşlar şu an Bulgaristan'da sınırdayız. Ee, alışveriş yaptık. Birazdan sıraya girip Türkiye'ye doğru geçeceğiz. Size buraları göstereyim. Burada marketler var. Burada bir sürü tırlar var tabi. Burası dolu. Umarım çok sıra yoktur ve bir an önce geçeriz artık. Yani yolculuk yormaya başladı. Hadi bakalım, Türkiye'de görüşmek üzere.
Malkoçoğlu def, evet yapım biraz agresif, yapıyorum orta sahadan pres. Bu ses madenden çıktı yeryüzüne kömürden ekmek. Gurbet elde dört kuşak artı kömürden eksik ama çok güzel Almanya bak, Nutella akıyor musluktan. Ve kaç ülkede gördün sen yaz ortasında buz tutan. Uzaktasın yurdundan, yurdun Almanya kafana dar. Tam çözüyorum problemi dersin sabah dörtte saat çalar. Evet burada markalar Porsche, B M W, Mercedes ve atmosfer temiz, fabrikanın bacasından çek nefes. Şeker gibi polislerimiz acıtmaz kelepçeler. Senin için her yerdeler, hatta senden önce evdeler.
Düşlerimin ülkesi bura. Burası Almanya. Alışırım ona dura dura.
Arkadaşlar çok güzel olmuş. Çok beğendik.
Yani
Evet arkadaşlar, şu an Bulgaristan'dan geçtik. Türkiye'de işlerimizi hallettik ve artık özgürüz. Artık ülkemizdeyiz. Baba, neler düşünüyorsun yolculukla ilgili?
bunları sen söyleyeceksin yani. Benim için hava hoş.
Değil mi? Sen zaten her gün bir binlerce kilometre yapıyorsun. Ben benim için zor oldu. Yani sürekli oturmak. Tabii insan sıkılıyor bir yerde. Bir cuma akşamı çıktık. Paz, e, ne zaman? Pazar akşamı Türkiye'ye geldik. Zor yani. <laughs> iki, iki gün geçti. Ama sonunda geldik. Çok şükür.
Bugün de bugün de gezideydin.
Bugün de yolda geçti. İstanbul'a, Edirne işlerimizi hallettik. Ne kadar zor olsa da ben keyif aldım yolculuktan. Görmediğim yerleri gördüm. Güzel, seviyorum yeni yerler görmeyi. Babam da sağ olsun yolları <laughs> biliyor.